Birçok mesela şifa çalışmalarında enerji frekansını yükseltmek için e, mantralar da kullanılıyor. Niye? Çünkü onların da bir titreşimi var. Ama bizim esmalarımızın o kadar güçlü titreşimleri varken neden mantraları kullanalım? Bu mantralar titreşimsiz demek değil. Onların da güzel titreşimleri var. Onlar kendi dilini kullanıyor. Biz de kendi dilimizde.
Bakın şimdi şurada şu var Sümeyra Hanım, gerçek manada hani arkadaşlardan gelmişse bu soru bilmiyorum ama burada biraz önce de konuştuk aslında. Biz Müslümansak gerçek manada öncelikle nereden şifanın geleceğini iyi bilmemiz lazım. Allah'tan mı şifa geliyor? Yoksa bizim bilmediğimiz bazı kelimeler veyahut da işte bazı sayılar üç, beş, yedi, dokuz, on iki, sekiz gibi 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 sayılardan mı? Önce Allah. Onlar bir sebep olabilir. Evet, onlar bir vasıta olabilir. Evet, onlar belki yüzde beş, yüzde on fayda sağlayabilir ama zaten bizim dinimiz bize ya düşünebiliyor musunuz? Ya Şafi esması var. Şifayı ancak Allah verir. Yani hay esması var. Hayat veren odur diyor. E şimdi bunlarla biz ölmüş veyahut da işte bozulmuş hücrelerimize e, Cenab-ı Allah'ın hay isminin tecelliyatının gelmesiyle gerçek manada oraların hayat bulmasını dilesek veyahut da Şafi esmasıyla oranın şifalanmasını dilesek ne muazzam bir etkiyle. Veyahut da bazı ayetler var. Mesela La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diyor, değil mi? Yunus Aleyhisselam ne yapmış? Bu duayı zikrede de, de, de bütün dertlerinden, sıkıntılarından ve dahi o düşmüş olduğu balığın karnından Cenab-ı Allah sahil selamete çıkarmış. E şimdi böyle muazzam dualar varken Kur'an-ı Azimüşşan'ın içinde ne olduğunu bilmediğimiz ve içeriğini anlayamadığımız, bakın Kur'an-ı Azimüşşan Allah'tan gelmiştir ve hiçbir şekilde değişmemiştir. Ve buna nispeten de biz onunla amel ettiğimiz zaman hem sevabını elde ederiz hem şifasını elde ederiz. Ama diğer tarafta işte filanca bir kitap yazmış. Evet, belki yüzde beş, yüzde onluk belki bir frekansal olarak bir etkisi vardır. Ama buna karşılık Kur'an-ı Azimüşşan nerededir? E, Esmalar nerededir? Bu kitap nerededir? Biz Müslümansak ve akıllıysak ve ferasetimiz varsa şimdi hangisini tercih etmemiz lazım yani?
Evet hocam.